And many times the people say, this is a very bad project, or this is not very good plan, but uh, maybe we can resolve with the quality of architecture.
Kötü bir kent tasarımını mimarlığın kalitesiyle çözmeye çalışmak doğru değil. Barcelona'da istenen kaliteyi yakalayabilmek için örneğin belediyeye bağlı bir kalite komisyonu oluşturduk.
This is not true.
Komisyon belediyenin resmi bir organı olmasına rağmen oradakilerden oluşmaz.
The project and the plan or the master plan should be very high quality.
Belediyeden sadece bir kişi, baş mimar komisyonun başkanıdır. Diğer yedi sekiz üyenin çoğu yurt içinden ve yurt dışından önemli mimarlardır.
But at the end, that we should be talking about of the quality of the and the quality of the public space and the project, urban project that we do in the city.
Bir iki kişi de yazar, sanatçı, mühendis gibi kente mimarlık penceresi dışından bakan alanlardan seçilir.
Meydanlaşmamış meydanlar, mimari eser olmaya çalışırken gülünçleşen anıtsal yapılar, doğal olmaya çalışırken sakilleşen kullanışsız parklar ve sanat kavramına yakışmayan heykeller. Oysaki bütün bunlar uzmanları tarafından yapıldığında rahat kullanılan estetik yapılara, hayatı kolaylaştıran sanat eserlerine, doğaya saygı gösteren yaşanılası mekanlara dönüşebiliyor. Sonuç olarak tüm amaç insana değer veren, yerelliği ve farklılıkları yok etmeden gelişen, hayata zevk ve renk katan kentlerde yaşamak.